Gök cisimleri canlı mıdır ve bunların hareketlerinin nedeni nedir? Cisimler bizim küre-i arz gibi, güneş gibi, ay gibi cisimlerdir. Allah'ın kanunlarıyla hareket etmektedirler bunlar. Allah hareket ettiriyor. Ama sen bunlarla bir kısım ilmi hükümlere varabilmek için, bir kısım ilmi kıstaslar çıkarabilmek için Cenab-ı Hak sabit kanunlara bağlamıştır. Mesela büyük cisimleri, kütleleri, ağırlıkları, çapları bunların tenasübüyle işte çekme, itme prensiplerine bağlamıştır. Cazibe dafia diyoruz. Merkez kaç, merkez çek diyoruz. Allah bu prensiplere bağlamıştır ki biz bir kısım sağlam hükümlere varmış olalım bunlarla. Ama haddi zatında ne cazibe ne de dafia bu meseleyi anlatacak şeyler değildir. Bunlar izafi şeylerdir. Çekmenin de itmenin de verasında Allah'ın inayeti vardır. Bütün tahavvülün verasında Allah'ın inayeti vardır. La havle ve la kuvvete illa billah.